Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaş.
Zeyrek Kardeşler kanalına hoş geldiniz.
Zeyrek Kardeşler kanalına hoş geldiniz.
Annem bize evde bunları yaptı.
Evet.
Kılıç ve köpüş. Benim köpüşüm bozuldu.
Bir dakika.
Benim köpüşüm bozuldu arkadaşlar. Ama bugün amaç o değil. Bugün saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Bunları bırakalım.
Evet, odamızın dağınıklığını da şöyle bir gösterelim.
Merhaba. Ya anne hayır. Burası bizim odamız.
Tamam.
Şimdi taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Ya ben başlıyorum.
Evet, Tuğsem Ela, Kökten, Ebe. Hadi başlıyoruz.
Bir, kaça kadar?
30'a kadar sayıyoruz.
Sonra kadar kadar saymıyorsun. 20 kadar.
Yok hayır, sayacaksın, tamam mı oğlum sen de?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Hadi saklan oğlum.
Önüm arkam sağım solum saklamaya ne? Buraya girme ve buraya girme sesi geldi. O zaman
Aa, Tuğsem. <laughs> Gördün mü? <laughs> Oradan babaannen çıkmıştı. Aman Allah'ım, neyse.
Kandırıldım.
Hadi bakalım bir daha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Biraz hızlı sayabilirsin anneciğim.
Önüm arkam sağım solum saklamaya ne?
Oh yeah, oh yeah.
Evet abi.
<laughs> Tuğberk'cim sen sayıyorsun şimdi.
30'a kadar. Tam 30'a kadar, tam 30'a. Wow.
Hadi bakalım oğlum, başladı.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 30, önüm arkam tam tam evet.
Sayman lazım. Yarım yamalak saydın şapşoros.
Ablam nasıl sayıyordu?
Evet.
Ben niye sayamıyorum? Çakal.
Evet, ablam nerede?
Evet abi.
<laughs> Aa, işte öyle olmaz, böyle olur.
Neredeydin? Söylemem. Söylemem. Ben de otururum. Yani yerler söylenmez.
Hadi bakalım oğlum. Şimdi bir daha sayıyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar, Tuğberk'in totem.
Jimnastikleri.
Tuğberk şu anda totem yapıyor. <laughs> Kazanmak için.
Bak sayar mısın?
Tamam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tuğberk'cim kalkar mısın anneciğim?
Anne çıldırıyorum.
Ya hadi. Ama arkadaşlar bekliyor Tuğberk.
Ah.
Hadi sayıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sakın vermedim.
<laughs> Bu sefer.
Baksana.
Hayır, bakmadı.
Hayır bakmadım. Sadece sesleri dinledim.
Wow.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sakın. Çok dikkat.
Çok heyecanlıyız. Bakalım Tuğberk Eymen'i bulabilecek miyiz? Evet. Heyecan dorukta.
Gelme. Aha. Ha, dedemmiş.
Bunun üstüne su içmek istemiyorum. Hayır Kezban.
Evet, çok heyecanlıyız. Evet.
Şuralardan sesler geliyor.
Nereden geliyor sesler? Çok heyecanlıyız arkadaşlar.
Yok, burada yok.
Wow, düşecektik. <laughs> Aa, Tuğberk.
Hayır, çok hızlı sayıyor.
Olmaz ki. Hadi oğlum kalk. Tuğberk'cim. Hadi başlıyoruz Tuğsem sen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 14, 15, 16, 17, 18, önüm arkam sağ, 10, 11, 12, 13, 10. Ya 20.
Güzel say, güzel say, güzel.
En baştan başlıyoruz abla, çek.
Güzel. Hayır, hayır, hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağ, solum sakın merhaba.
Sakin ol George. Oh. Oh.
Evet abi. Anne önce kim ebeledi?
Aa, tabii ki Tuğsem Ela ebeledi.
Evet
Oynamayacağım ya.
Tuğberk Eymen yine mızıkçılık yapıyor arkadaşlar. Oyunda ağlayanın başı kel olur. Oyunda ağlayanın başı kel olur.
Ya Tuğberk.
Oyunda ağlayanın başı kel olur.
Tuğberk ama olmaz ki.
Tuğberk'cim.
Al gel. Ya Tuğberk. Ama bak bak. Arkadaşlar devam edelim.
Aa! Attı ve bana vurdu.
Ya Tuğberk ama hadi ya ablacığım. Of Tuğberk.
Hadi bakalım oğlum.
Tamam başlıyorum ya.
Tamam sakin olur musun? Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, önüm arkamda. Ya!
Oğlum sen 30'a kadar saymayı bilmiyor musun?
21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30.
Oh. <laughs> Evet.
Önüm arkam sağ sol saklanmayan mı?
Mızıkçısın sen var ya, sen çok mızıkçısın. Abla seni görüyorum, mutfaktasın, çık oradan desene oğlum. Bir kere öyle diyordun ya.
Çık abla mutfaktan tamam. Ebe.
Öyle olmaz.
Ebe.
<laughs> Gözünle görmen gerekiyor. Hadi bakalım. Gel. Orada değil ablan çünkü.
Ben buradan gelebilirim.
Öyle yapınca çıkıyor mu oğlum?
Evet çıkıyor.
Oralarda bekleme Tuğberk'cim. Öyle olmaz. Bir yerlere bakman gerekiyor yani anneciğim. Oh. <laughs> Ay <laughs> Tuğsem ebelendin Tuğsem.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağ saklanmayan ebe. Ben şu tarafta diye hissediyorum. Ama en çok bu taraftan sesler geliyor.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu halılarımızın haline bakar mısınız? Her taraf var ya darman duman oldu.
Orası daha gibi olmuş. Ben şuraya bakacağım.
<laughs>
25. 28. Evet dedim.
Tuğberk. Yine kaydın ve düştün. Hadi kalk.
Hoppa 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 hoppa. Anne, o Anne ben tuttu.
Tamam tamam, kalk hadi gel. Hadi tut kardeşin elini gel. Tamam gel hadi.
Gel.
Kalk hadi, tamam oğlum.
Gel.
Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar.
Gelsene sana. Anne.
Bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.
Ya anne.
Hadi veda et kızım arkadaşlara.
Görüşürüz.
Tusemciğim.
Görüşürüz.
Tusem.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun.
Anne 10 dakika oldu mu?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar.
Yorum yazmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Evet, bir gelin bakalım ikiniz bir araya. Tuğberk.
Benim bacağım acıyor. Gelemem.
Tuğberk.
Süper.
Bacağım acıyor dedim, anlamıyor musun?
Ama videoda seni de son bir kez görmek istiyoruz. <laughs> Şu halıların haline bakar mısın?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.